Evet arkadaşlar, yeni bir videodan hepinize selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmamışsanız kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayınız lütfen. Evet arkadaşlar, kara kızımız doğuma başladı. Yavrularımızdan iki tanesi dünyaya geldi. Yanındaydım. İlk doğduğunda, ilk yavru doğduğunda yanında değildim ama ikinci yavru doğduğunda yanındaydım. Kendisine yardımcı da oldum. İnşallah yavru varsa bundan sonraki yavrularda da annenin yanında bulunup güzelce ona biraz ılık suyla karışık süt, yarım kaşık da yarım yemek kaşığı da şeker koyduk. Anne köpeğe verdik, rahatladı. Şu yavru, görmüş olduğunuz açık renkli yavru e, yeni doğdu. Herhalde ikisi de erkek arkadaşlar. Az önce görmüş olduğunuz gibi yuvarlandığında erkek gibi gördüm sanki arkadaşlar. Tahminlerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Evet, yavrular doğ, doğdu, doğarsa tabii, doğarsa her doğumda tek tek sizlerle bunu da paylaşacağız. Bozo ve Karakız yavrularından iki tanesi, tahminime göre ikisi de erkek, dünyaya geldi arkadaşlar. Biraz hazırlıklarını yaptık aslında. Ben bugün değil de yarın doğar diye düşünüyordum. Halısını sermedik arkadaşlar, halıyı. Böylesi belki de daha güzel oldu. Önce bir burayı bir kirletecekse kirletsin, temizliğini yapalım. Ondan sonra halısını sereriz. Temiz bir halının üzerinde yatar arkadaşlar. Çünkü anne görmüş olduğunuz gibi buraları doğum esnasında ister istemez batırıyor. Evet, tahminleri bekliyorum arkadaşlar. Kaç tane yavru doğacak tahminleri bekliyorum. İzlemede kalın. Tek tek böyle yavrular dünyaya geldikçe de sizlerle sayısını paylaşacağız arkadaşlar. Şimdi ben biraz anneyi kendi haline bırakacağım. Ya yaklaşık yirmi otuz dakika boyunca yanında olmayacağım. Anne fazla stres yapmasın. Yapmaz zaten çünkü arkadaşlar işte bir şeyleri yaşadıkça öğreniyorsunuz. Bakın tahtayı bıraktım ama altına halı sermedim. İlk kez de bunu yaşadım. Anne köpek arkadaşlar kendini temizlemek isterken, doğum yaparken ayaklarıyla bu tahtadan tutunmaya çalışıyor ama ta- tahta kaygan olduğu için annenin ayakları, patisi kayıyor arkadaşlar. Ama burada halı olmuş olsaydı tırnaklarıyla o halıya yapışırdı rahatça. Kendini de temizler, doğumunu da yapardı. Tabii ben ne için anneye yardımcı oldum az önce videonun başında da söylemiştim. Anne arkasına doğru döndüğünde arkadaşlar tırnaklarıyla tutunamıyor, kayıyor. Ben de bu omuzunun, bakın bu kürek kemiğinden çıkıntılı olan yerden e, kafamı uzatıp böyle elimle basınç uyguluyorum. Kaymasın diye anne o şekilde rahatlıyor. Hem doğumu yapması kolaylaşıyor hem de kendini rahatlıkla temizleyebiliyor.
Köpeklerimize yardımcı olmamız gerekiyor arkadaşlar doğum esnasında. Yanında bulunmalıyız. Tabii köpek sahibini seviyorsa onun yanında bulunun. Köpek sahibinden korkuyorsa zaten stres yapar arkadaşlar. Daha büyük sorunlar yaşar. En iyisi o köpeği kendi haline bırakmak. Ama köpek sahibine güveniyor, ondan çekinmiyor, korkmuyorsa sahibi yuvaya girer. Doğumda kendisine yardımcı olur. Anne de hiçbir şekilde stres yapmaz arkadaşlar. Ben girdim mesela kara kızın arkasından ikinci yavruyu aldım. Hemen böyle önüne koydum. Yalamaya başladı. Güveniyor çünkü bana. Ona da yavrusuna da zarar vermeyeceğimi biliyor hayvan. Köpeklerimizin şimdi karnını doyurduk. Anne köpeğimize ve diğer köpeklerimize. Güzelce böyle pirinç pilav vardı. Etli pirinç pilav. Onu da yedirdik arkadaşlar. Anne köpeğimiz iyice kendine gelsin, güçlensin. Karnında yavru varsa halen onları da böyle küçük gücünü toparlayıp rahatlıkla dünyaya getirsin. Karnı doydu arkadaşlar. Şimdi biraz su vereceğim kendisine. Suyunu da içsin, istirahate çekilsin. Ben de gideyim bir güzel kahvemi, çayımı içeyim. Ben de bir yarım saat yaklaşık evde istirahate çekilirim. Arkadaşlar bu arada on iki Kasım iki bin yirmi dört Salı günü yavrularımız saat yirmi iki otuz yirmi üç civarı ilk yavrumuz dünyaya geldi. Bugünün tarihinde atmış olalım. on iki Kasım iki bin yirmi dört saat yirmi iki buçuk yirmi üç civarı dünyaya geldi arkadaşlar. Üçüncü yavrumuz artık on üçünde dünyaya gelmiş olacak. Evet, suyunu da verelim arkadaşlar. Bol bol süt içti, yemeğini yedi, susuz kaldı annemiz. Yavrunun gelişini görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın arkası şişti. Şu an yavru geliyor. Evet, hadi kızım. Haydi kızım. Evet, yavru biraz sanki ters geliyor gibi arkadaşlar. Kafasından önce ayağını gördüm. Kuyruk mu lan o? Vallahi kuyruğunu gördüm. Yavru biraz çok ters geliyor gibi ya. Bu yavru çok ters geliyor ya. Ben ilk defa böyle gelen yavru gördüm. Onu herhalde çekip almam mı lazım? Bu yavru ölmüş olabilir.
Yaşıyor evet. Yaşıyor evet. Anneye yardım etmem lazım şimdi. Evet arkadaşlar, bugünün akşam yemeği de hazır. Bol etli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bol etli. Hepsinde de aynı şekilde var arkadaşlar. Bir tanesini gösterip de çok çok eti ona yükleyip de siz izleyicileri kandırmaya gerek yok. O yüzden hepsini her gün böyle tek tek gösteriyorum. Bakın hepsi etli bulgur pilavı, içinde patates de var. Bakın arkadaşlar, salata bile var içinde yani. Yeşillik de var. Hepsi bol etli. Görmüş olduğunuz gibi. Bütün köpeklerimizin günlük bu şekilde artık kısa kısa da olsa arkadaşlar sizlerle ne yaptığımızı paylaşacağız. Daha bahçede çok çalışma yaptık. Onlar da ufak ufak videolar halinde çekip sizlerle günlük hayatımızda neler yapıyoruz, bahçelerimizde, köpeklerimizle nasıl, ne şartlarda ilgileniyoruz. Hepsini böyle kısa videolar halinde sizlere de izlettirmeyi düşünüyorum. Heyecanlandılar arkadaşlar, duramıyorlar bakın. Arkadaşlar yavru sayımız şu an dört tane. Fakat videoyu ben burada bitirmeye karar verdim arkadaşlar. Bir sonraki videoda tahminlerinize göre bakalım kimler doğru tahmin edecek, kimler yanlış tahmin edecek. Dördüncü yavrumuz on üç Kasım Çarşamba iki bin yirmi dört saat sabahın dört ellisi dünyaya geldi. Şu an videoyu saat sabahın beşinde Çarşamba günü iki bin yirmi dört Kasım on üçü çekiyoruz arkadaşlar. Bu da bize bir Karakız'ın son doğumu olarak, hatıra olarak bizde kalacak. Yavru sayımız şu an dört tane arkadaşlar. Bir sonraki videoda yorumlarda tabi tahminlerinizi yazın lütfen. Bir sonraki videoda kimler doğru tahmin etmiş, kimler yanlış tahmin etmiş hep birlikte onu da görelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Vaktinizi aldık. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.